Arkadaşlar merhabalar. Bugün size değişik bir açılım yapayım dedim. Hep dairenin içerisinde yapıyoruz. Şimdi Kocaeli'ndeyiz arkadaşlar. Kocaeli'ne geldik. Burada bir sitemiz var böyle. Şuradaki penceresi görürken dairemize boya, sisre cila, süpürgelikler, işte bir iki ufak tefek değişik, yani normal bir dekorasyon işi, tadilat işi yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizin bir kısmını çektik. Sadece sisre motorumuz kaldı. Bundan size böyle bir giriş yapalım diye öyle şey yaptık. Haydi iyi seyirler, şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar kağıtlarımıza elveda. İyi güzel kalkıyor duvar kağıdımız. Vallahi tek hamlede kalktı yani. On numara. Şimdi buraları boyayacağız arkadaşlar. Bu duvar kağıdımızı ev sahibi burada olmasını istemedi. Ama bu iç duvardakini şu an için kalacak. Sonra uymazsa orayı da sökeceğiz. Arkadaşlar dün astar boyamızı vurduk. Bugün ana rengimizi vuruyoruz. Bu rengin adı papatya çiçeği rengiymiş arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Çalışmamız böyle. Devam. Arkadaşlar boya işlemimiz bitti. Salonda odalarda bitti. Az bir şey koridorda kaldı. Şimdi sisre olayımıza başlıyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Bize de kolay gelsin. Haydi. İnşallah bakalım nasıl olacak. Ya Allah ya Bismillah.
Arkadaşlar masif parkemizin şimdi iki kat zımparasını yaptık. Şimdi ara dolguları macun işlemine başlayacağız. Çok güzel bir meşe ağacımız var. on numara. İnşallah buraya beyazlatacağız arkadaşlar. Beyaz boya atacağız. Bu beyazlığı korumayı düşünüyoruz. on numara olacak. Buradaki parkelerimizin deseni farklı. Aslında hepsi bu desen olsa bu deseni ben daha çok seviyorum arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Hadi bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar süpürgeliğimizi monte edeceğiz. Sonra son sisre işlemleri, ondan sonra cilalar. Öyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu daire işimiz bitti. Ne yaptık burada arkadaşlar? Bir özet geçeyim size. Boyamızı yaptık, süpürgeliklerimizi yaptık, sisre cilamızı yaptık. Şimdiden hayırlı olsun. Ev sahibine güle güle kullansınlar. Arkadaşlar burada parkelerimizde de renk açıcı kullandık ama boya yapmadan kullandık renk açıcıyı. Boyasız yani. Rengimiz bir tık daha kızıl dur-, durmayacak da parkelerimiz böyle biraz açık renk duracak. Yani üç beş ton açık duracak. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Takipte kalalım, saygıyla kalalım. Bay bay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.